Dersim'de bir dini asimilasyon olmamıştır. Başka dinlere karşı özverili, sevecen, tüm inançlara saygı, tüm inançlara saygı ve sevgiyi besleyerek tüm inançları ve şeyleri kendi aralarında barındırmıştır. Tarih boyunca böyle dile gelmiştir. Fakat bununla birlikte tabi Alevi inancı, Alevi kültürü sürekli baskı ve zulüm sonucu sürekli dağlara kaçmışlardı, sürekli ovalardan değil de dağlara kaçmışlardı. Kendileri korumak anlamında, bu düşünceyi korumak anlamında, bu kültürü yaymak adına, bu kültüre sahip çıkabilmek adına baskı ve zulüm sonucu sürekli olarak dağlarda yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Coşik Baba da böyle bir yerdir. Coşik Baba da böyle bir yerdir.
Hikayesi nedir yani Coşik Baba bir pir midir?
Hikayesi bildiğimiz kadarıyla erenler bir şahıs, erenler bir şahıs. Coşik Baba da sürekli cem bağlamıştır. Burada zikir yapmışlardır, Alevi kültürünü genişletmişlerdir. Sürekli olarak cuma geceleri falan gelip burada şey yapmışlar. İnanç anlamında, İnanç anlamında bir Cem yapmışlardır.
Evet. Cem yapmışlar.
Kendi kültürlerini yaşatmaya çalışmışlardır. Fakat bunun nereye kadar işte günümüzde bu baskı zulüm sonucu Alevi düşüncesi, Alevi kültürü yok edilmek üzereyken burada işte bir direngen güç, kendisini daha doğrusu ispatlamak adına halkla bütünleşerek, halkın talep ve sorunlarıyla birlikte beraber hareket etmişlerdir. Burada sürekli cem bağlanmıştır. Burada sürekli dini inançlar uğruna bir şeyler yapılmıştır. Her sene her sene burada kurbanlar kesiliyor, adaklar yapılıyor. Çevrede de saygı görülen bir, saygı ve sevgi beslenen bir yerdir. Bununla birlikte bu iyi insanlar tabii günümüzde yok olmakla birlikte bunlar da bir baskı sonucu, bir zulüm sonucu Alevi düşüncesi, Alevi kültürü yok edilmek istenilmektedir. Bununla
Ama görüyoruz ki gençler, çocuklar buralara geliyor hala.
görüyoruz ki burada İşte bu toplumu, bu toplantıyı, bu toplumu burada görenler bilsinler ki Alevi düşüncesi, Alevi kültürü hiçbir zaman yok olmuyor. Yaşayacak, yaşatacağız. Coşik Baba hakkında bildiklerimiz de budur.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey?
Başka da inançlara saygılı olmak lazım. Herkes istediği şekilde inanabilir. Saygılı olmak lazım. Bu inançları ifade edebilmek için kendi aramızda, kendi içimizde barındırabilmek için bu takım şeylerde daha fazla önem vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Eyvallah.
O açıda da bu emeği veren ve de buradaki yapımda emeği geçen, parasal boyutuyla emek bakımında tüm arkadaşlarımıza, Göçüklere teşekkür, sonsuz saygılarımızı bildiriyoruz. Ben de diyeceklerim bu kadardır. Ben de özellikle Can TV'ye aracılığıyla tüm insanlığa, tüm Emekçilere, tüm Alevilere, Alevi kültürü düşüncesine sahip olan tüm insanlara, yani yeryüzünde yaşayan tüm insanlığa hizmet eden herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de bu konuda mücadele etmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. İyi bayramlar diliyoruz.
Size